Acaba nerede oturmalı? Burası çok soğuk. Orası da çok gürültülü. Heh, oldu. Burası tam size uygun. Özellikle de uçakta en iyi hizmeti ben almak istiyorum diyorsanız. Birinci sınıftan mı bahsettiğimi düşünüyorsunuz? Elbette birinci sınıfta yatağa dönüşen kocaman rahat koltuklar, büyük ekranlı televizyonlar, sizi diğer yolculardan ayıran bölmeler var. Bu mantıkla baktığınızda tabii tartışacak bir şey yok. Ancak hayır, bu koltukları geçiyoruz. Ben hizmetin uçağın ön bölümlerinden bile daha iyi olduğu ekonomi sınıfındaki ucuz koltuklardan bahsediyorum. Bir kere koltuğunuzun pencere yanında olması şart. Burada hareket etmek için biraz daha fazla alan mevcut. Ayrıca bu koltukta uçuş sırasında başınızı yana yaslayabilir, bulutları izleyebilir veya dışarıdan gelen doğal ışık sayesinde kitabınızı okuyabilirsiniz. Ama diğer yandan tuvalet molası verdiğinizde ya da bacaklarınızı esnetmek istediğinizde yanınızda oturanları sürekli rahatsız etmek zorunda kalırsınız. Ve ara sıra da olsa yiyecek içeceğinizi size iletmeleri için yanınızda oturanların yardımına ihtiyacınız olur. Hayır, pencere yanındaki koltuklar o kadar da rahat yerler değil. Peki, o zaman koridor tarafındaki koltuğa geçelim. Bu koltukta bir tarafınızda yanınızda oturanın dirseği olmaz ve bacaklarınızı koridora doğru serbestçe uzatabilir. Bu arada dikkat edin, kimse ayağınıza takılmasın. İsterseniz kalkıp yürüyebilir veya kimseyi rahatsız etmeden tuvalete gidebilirsiniz. Ama bir dakika, bunun da üstünü çizelim. Burada oturduğunuzda bu sefer dirseğinize çarpan yiyecek arabasını kollamak zorunda kalırsınız. Ve koridorda yürürken kafalarınızı merdiven parmaklığı gibi kullanan insanlardan bahsetmeme gerek bile yok. Ayrıca uçak şiddetli türbülansa maruz kalırsa baş üstündeki bölümler açılıp bir sürü bavul koridordaki yolcuların kafasına düşebilir. Bu arada bilmediğiniz bir konu var. Uçağın kabin basıncı aniden düşerse mürettebatın en yakın oksijen maskesine ulaşması için sadece birkaç saniyesi vardır. Eğer hostesler bu sırada yemek arabasıyla koridordalarsa koridor tarafında oturan yolcuların doğrudan kafalarının üstünde ekstra maskeler bulunur. Yok, koridor tarafındaki koltuklar da ucuz uçuşlar için en iyi seçenek değil. Çok sayıda yolcu en rahat koltukların acil çıkış kapılarının yanındaki koltukların olduğunu belirtir. Bunda şaşıracak bir şey yok elbet. Havacılık kuralları gereği bu sıralarda daha fazla boş alan bulunması gerekir ve bu sayede bu koltuklarda bacaklarınızı uzatarak rahatça oturabilirsiniz. Ancak bu rahat koltuklar birkaç şanslı kişiye nasip olur. Ya da en cesurlarına. Çünkü acil durum çıkışlarının yanında oturan yolcuların tahliye sırasında mürettebata yardım etmeleri gerekir. Aslında bu şartları kabul etmediğiniz takdirde burada oturamazsınız. Ve bu koltuklarda çocuklarınızla, evcil hayvanlarınızla veya büyük babanızla oturmayı da unutun. Çünkü bu koltuk sırasında sadece mürettebatın gerekirse herkesi tahliye etmesine yardım edebilecek fiziken güçlü kişiler oturabilir. En iyi koltuklar sessizce kestirebileceğiniz yani kanatların üzerindeki bölümde bulunan koltuklardır. Uçağı dev bir tahterevalli gibi düşünün. Eğer uçak türbülansa girerse kabinin ortasında uçağın burun veya kuyruğundan çok daha az sarsıntı olur. Genel anlamda kanatların üstünde veya önünde oturursanız burası daha sessiz olur çünkü motorların bulunduğu yer burasıdır. Eğer motorların arkasındaki bir koltuktaysanız size bas hoparlörlerinin önünde oturuyormuşsunuz gibi gelecektir.
Fotoğraf çekmek için de en iyi yer kanat bölümüdür. Etkileyici görünümlü pırıl pırıl uçak kanadının arkasında güneş ışınlarının parıldadığı muhteşem bulutları düşünün. Herhalde çektiğiniz bu fotoğraflarla sosyal medyada yüzlerce beğeni alırsınız. Ama belki de kanatların görüşünüzü engellemesinden hoşlanmıyorsunuzdur. Uçmaktan korkuyorsanız böyle manzarası olan koltukları da size pek tavsiye etmem. Çünkü uçak inerken kanatların yaylanmasını görmek biraz ürkütücü olabilir. Birinci sınıftan hemen sonraki bölümde olan koltuklara ne dersiniz? Burada önünüzde oturan kimse olmaz ve yiyecek içecek arabası ilk önce sizin sıranıza gelir. En ideal koltuğa yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Ancak bu koltuklar hala en iyi hizmet alabileceğiniz yer değil. Tepsinizin kol dayamadan dışarı doğru açılması ya da çantanızın altında muhafaza etmek için önünüzde bir koltuğun olmaması pek rahat bir durum değildir. Ve bu koltuk sırasında biraz kestirip huzur içinde kitap okuma konusunda da size bol şanslar. Çünkü bu koltuklara genellikle çocukları oturturlar. Tamam tamam, artık size takılmayı kesiyorum. Uçakta hizmet anlamında en iyi koltukların hangileri olduğunu öğrenmek ama birinci sınıftaki kadar para dökmek istemiyorsanız burada trompetler çalmaya başlasın. Kabinin en sonuncu sırasında oturun. Gerçekten de yolcular arasında en az popüler koltuklar bunlar oldukları için mürettebat üyeleri bu bölgeyi önerirler. Uçağın arkasının bir türbülans durumunda daha fazla sallanması ve pek çok insanın gürültülü tuvaletlerin hemen yanında oturmak istememesidir. Uçaklar dünyanın en güvenli ulaşım araçlarından biri olmasına rağmen her 10 kişiden 7'si uçmaktan korkar. Siz de bunların arasındaysanız uçağın son sıraları uzun bir uçuş sırasında biraz sakinleşmenizi sağlayabilir. İstatistiklere göre uçaktaki en güvenli bölge burasıdır. Kuyruk bölümünde mutlaka bir acil çıkış kapısı vardır ki bu da bir tahliye durumunda uçaktan daha hızlı çıkabileceğiniz anlamına gelir. Ve kötü bir durumda buradan canlı çıkma şansınız biraz daha yüksektir. Ancak uçaktan korkmuyorsanız ve aradığınız harika bir hizmetse arka sıralar birinci sınıfla bile rekabet edebilir. Çünkü uçuş görevlileri çoğu zaman uçağın arkasında bulunurlar ve yiyecek içecek hazırladıkları veya dinlendikleri yer de burasıdır. Yani iyi hizmet almak için çok daha fazla para ödeyen birine ulaşmak için bütün koridoru yürümeye kıyasla kabin ekibinin uçağın kuyruk bölümünde oturan bir yolcuyla ilgilenmesi daha olasıdır. Ayrıca kıtalar arası uzun bir uçuştaysanız son sıradaki koltukların genellikle boş bırakıldığını fark etmiş olabilirsiniz. Böyle bir durumda fiyatı ucuz bir bilet almanıza rağmen uyumak için bütün arka sıra sizin olabilir. Bunun yanında yolcuların bazen uçağın sadece önünden değil, arkasından da çıkmasına izin verilir. Yani siz son sıradaysanız birinci sınıftaki yolculardan bile daha hızlı uçağı terk edebilirsiniz. Ancak durum her zaman böyle olmaz. Eğer zaman sorununuz yoksa uçaktan uzun bir iniş sürecinin sonunda inmeye hazır olun. Ve umarım çok aç değilsinizdir. Çünkü arka sıralarda oturmak sunulan yemeklerin en sonunun size yetişeceği anlamına gelir ve bazen de size gelene kadar yemek seçeneklerinden bazıları biter. Son olarak sarsıntılı uçuşlara merakınız yoksa uçağın kuyruğunun türbülansın en iyi hissedildiği bir bölüm olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Peki bütün bunları dinledikten sonra koltuğunuzu değiştirmek isterseniz ne olur? Hemen gidip kendi kendinize yerinizi değiştirmeye yeltenmeyin çünkü bunu yapmak için izin istemeniz gerekir. Ayrıca normalde daha yüksek fiyatlı, çıkışa yakın veya üst sınıf bir koltuk istemeye de hiç kalkışmayın çünkü o koltuğu size vermezler.
Ancak son sıraya veya kendi sınıfınızdaki herhangi bir yere göz koymuş olsanız da kabin ekibi bu isteğinizi reddedebilir. Hava yoluna, uçağın modeline ve kabinin o anda nasıl göründüğüne bağlı olarak uçağın dengesinde sorun olabileceği için hayır cevabı alabilirsiniz. Yani anlayacağınız herhangi bir uçuşta ağırlık ve denge anahtar faktörlerdir ve bunlar çok dikkatle ölçülür. Mürettebat beklenmedik değişiklikler yaparak risk almak istemeyebilir. Buna göre bir sonraki rezervasyonunuzda koltuk seçiminizin artı ve eksilerini tartma işini size bırakıyorum. Uçakla seyahat ederken sizin hangi koltukları tercih ettiğinizi de yorumlarda bana bildirin. Evet, hadi herkes binsin. Bir dakika, bu trende oluyordu değil mi? Her neyse. Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz bu videomuzu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte hoşunuza gideceğini düşündüğüm diğer harika videolarımız da burada. Sadece sola veya sağa tıklayın ve hayata hep olumlu bakmanız dileğiyle hoşça kalın.